Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Bir arkadaşımız inançların sarsılması ile ilgili ne düşündüğümü sormuş ve ben de bu konudaki fikrimi söylemek istiyorum. İnançlar çok önemli bir konu çünkü inançlarımız bizim nasıl bir hayat yaşadığımızı ve yaşayacağımızı belirliyor. İnançlar düşüncelerimizle ilgili. Ben bu konunun tartışmasız şekilde bütün kalbimle böyle olduğunu düşünüyorum dediğimiz durum. Ancak inançlar her koşulda %100 doğru olmayabilir. Onlar kişiden kişiye, toplumdan topluma değişiyorlar. Nasıl bir ailede yetiştiğimiz, bizim genetiğimiz yani mizacımızın nasıl olduğu, doğamızın nasıl olduğu, hangi toplumda büyüdüğümüz, nasıl olaylara maruz kaldığımız, inançlarımızı şekillendiren etkenler, belki aklıma gelmeyen başka etkenler de vardır muhakkak ki. Benim bakış açımla sıkı sıkıya bağlı olduğumuz, bize güç veren inançlarımız olmalı. Mesela ben olduğum halimle çok değerliyim. Çok değerli olduğum için olabilecek olanın en iyisini hak ediyorum. Bu nedenle en iyiye ulaşmak için çabalıyorum. Veya başıma evet olumsuz şeyler gelebilir, ben bunu engelleyemem, bütün dünyayı kontrol edemem. Ancak geldiğinde ben çözüm de bulabilirim. Olayın üstesinden gelip yine iyi, mutlu günler yaşayabilirim. Benim bunu yapabilecek zekam var, yeteneklerim var. Mesela evrensel yasalara inanabiliriz. Onlar hep çalışırlar, istesek de istemesek de. Tabii onların çalıştıklarını fark etmemiz için onları doğru ve derinlemesine anlamamız şart. Mesela ben dünyaya sevgi verdiğim sürece dünya da bana sevgi verir. Benden nasıl bir enerji yayılıyorsa benzer enerjileri kendime çekerim. Bu tarz inançlar bize güç verirler, bize enerji verirler. Hayat yolunda ilerlerken bize kolaylık sağlarlar. Bir de hayatın getirdikleriyle sarsılacak veya büyüyebilmemiz için zaten sarsılması gereken inançlar var. Eğer hiçbir inancımız sarsılmazsa biz gelişmiyoruz, farkındalığımızı geliştirmiyoruz, ruhsal olarak büyümüyoruz anlamına geliyor. Düşünsenize, bir bebek doğduğunda kendini annesiyle bir görüyor. Kendinin farklı bir bedene sahip olduğunun farkında değil ve bunu anlamaya 3-4 aylıkken başlıyor. Bebeğin bu inancının sarsılmadığını düşünün. Hepimiz annesi olmadan hiçbir şey yapamayan varlıklar oluruz. Anneye yapışık yaşarız. 3-4 yaşındayız, bir şey yapmak istedik ama boyumuzdan büyük bir iş ve babamız sen yapamazsın ben yapayım dedi. Yapamayacağımıza inandık, 30 yaşına geldik, hala yapamayacağımıza inanıyoruz. Bu inanç bizi sınırladı. Sarsılsa olgun, bağımsız, kurban noktasında durmayan bireyler oluruz.
Yani sınırlayıcı inanç dediğimiz bir şey yapmamıza engel olan, enerjimizi yükseltmeyen, bizi umutsuzluk, endişe, korku gibi duygularda tutan inançlar var. Bunları siz zaten isteye isteye salsanız ne kadar güzel olur. Sizi sınırladığını fark ettiğinizde onu değiştirmek için can atsanız mesela. Bu nedenle size güç veren inançlara güç verdikleri sürece sıkı sıkı bağlı kalın. Eğer inanç sizi sınırlıyorsa, sizin gücünüze ulaşmanıza engel oluyorsa da bırakın sarsılsın. Onu sarsmanın yolunu siz kendiniz arayın. Onu daha güçlü, daha size enerji veren bir inançla değiştirmenin yolunu. Sevgiler, hoşça kalın.